Nehir gibi akarız, dünyaya neşe saçarız, peygamberi güller açarız, biz dünya çocuklarıyız.
Ben esmer bir çocuğum, gülünce parlar dişim, kutuplarda yaşayan Eskimolar kardeşim. Ben esmer bir çocuğum, gülünce parlar dişim, kutuplarda yaşayan Eskimolar kardeşim.
Ben sarışın çocuğum, gözlerim engin deniz, çekik gözüyle gülen her çocukla kardeşiz. Ben sarışın çocuğum, gözlerim engin deniz, çekik gözüyle gülen her çocukla kardeşiz.
Gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan.
Nehir gibi akarız, dünyaya neşe saçarız, peygamberi güller açarız, biz dünya çocuklarıyız.
Ben esmer bir çocuğum, gülünce parlar dişim. Kutuplarda yaşayan Eskimolar kardeşim. Ben esmer bir çocuğum, gülünce parlar dişim. Kutuplarda yaşayan Eskimolar kardeşim. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz.
Ben sarışın çocuğum, gözlerim engin deniz, çekik gözüyle gülen her çocukla kardeşiz. Ben sarışın çocuğum, gözlerim engin deniz, çekik gözüyle gülen her çocukla kardeşiz.
Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan peygamberin gülüyüz. Biz dünya çocuklarıyız, bir ağacın dalıyız, evreni kucaklayan.
Evet, ilk önce Nasrettin Hoca'yı tanıyalım. Bakalım hocamız nereliymiş? Peki benim nereli olduğumu biliyor musunuz? Kim ne demek? Neyse, ben ufacık bir hatırlatma yapalım. Sevgili çocuklar, Konya Akşehir Sivrihisar kazasının Hortu köyündenim. Babamın ismi Abdül Efendi'dir. Annemin ismi ise Sıdıka Hatun'dur. bin iki yüz seksen bin iki yüz sekiz yılında dünyaya gelmiş. Kaç yılında gelmiş? bin iki yüz sekiz yılında. Peki kaç yılında vefat etmiş biliyor musunuz? bin iki yüz seksen dört yılında. Yani yetmiş altı yaşında. Ama tabii ki ben çok yorgundum. Tabii ki şöyle hafif hafif köy meydanına doğru yürüdüm. Bir baktım çocuklar hemen çevremi sardı. Hocam nereye gidiyorsun? Dedim ki şu anda şehre gidiyorum. E hocam şehre gidiyorsun. İşlerinden bir tane çocuk çıktı. Ya hocam hocam dedi. Bana bir tane düdük alır mısın? E tabii ki alırım dedim. Hemen bana parasını uzattı. Ben parasını aldım. Tabii cebime koydum. Yavaş yavaş tabii şehre indim. Şehre gittim, dolaştım şehri. Bir aşağı, bir yukarı. Tabii ki o çocuğumuzun verdiği düdüğü aldım, cebime koydum. Sonra yavaş yavaş tekrar çıktım. Köye doğru geliyorum. Geldim köy meydanına, yine çocuklar benim çevremi sardılar.
Size arka tarafa.
Tamam.
Şimdi okulumuzun çocukları size hoş geldiniz diyecekler. Lütfen kuvvetli bir alkış.
Hoş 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 geldiniz. Ama neden hoş geldiniz? Umarım siz yanımızda gülücükler getirdim. Hoş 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 geldiniz. Ama neden hoş geldiniz? Umarım siz yanımızda alkışlar getirdim. Hoş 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 geldiniz. Ama neden hoş geldiniz? Umarım siz yanımızda.